Değerli öğretim elemanlarımız, bu videoda sizlere canlı derslerin yani sanal sınıf aktivitesinin nasıl oluşturulacağını göstereceğim. Sanal sınıf oluşturmak için sağ tarafta bulunan dersi yönet kısmından yeni aktivite ekle açılır menüsüne tıklıyoruz. Burada sanal sınıfı tercih ediyoruz. Açılan sayfada hangi şubede ders yapmak istiyorsak ders programına göre o şubeyi seçiyor ve devam tuşuna basıyoruz. Burada ad alanına hangi haftanın dersini yapıyor isek o haftanın canlı ders şeklinde bir başlık yazabiliriz. Açıklama kısmına ise öğrencilerinize duyurmak istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz. Burada önemli olan hafta kısmıdır. Canlı dersi hangi haftada yapmak istiyorsak bu haftayı seçiyor olmamız gerekir. Haftanın üzerine geldiğimiz takdirde ise bu haftanın tarihleri görüntülenecektir. Bir tarih aralığında görüntüle kısmına ya da başka bir aktiviteye göre görüntüle kısmına şu an ihtiyaç duymamaktayız. Eğer yüklemek isterseniz buradan dersinizin materyalini yükleyebilirsiniz. Ben yüklemeden iptal kısmıyla devam ediyorum. Bizim için önemli alanlardan biri bitirme kriteridir. Burada kesinlikle canlı veya arşiv katılım seçeneğinin tıklanmış olması gerekir. Bir aşağıda taslak olarak kaydet, hayır olarak kalmalıdır. Evet seçildiği takdirde öğrenciler bu canlı dersi görüntüleyemeyecektir. Gelişmiş ayarları göster kısmını ise atlıyorum. Sanal sınıf tipinde Perculus Plus Beta seçili olması gerekmektedir. Hali hazırda seçili olan da budur. Başlama zamanında dersimizin tarih ve saatini girmemiz gerekmektedir. Süre olarak ise ders saati başına yirmi dakika olacak şekilde bir ayarlama yapmamız gerekmektedir. Örneğin kırk dakika iki saatlik bir ders için yeterlidir. Veya siz daha fazla yapmak isterseniz buraya altmış dakikada girebilmektesiniz. Örneğin altmış dakikalık bir derste canlı ders arayüzünde ara ver diyerek üç parça halinde ders yapabilirsiniz. Bu kayıt daha sonra izlenmek üzere öğrencilerin ekranına düşecektir. Burada hazırlık süresi en az on beş dakika olacak şekilde seçilmesi gerekmektedir. Bittikten sonra sanal sınıfın tekrarını yayınla seçeneğinin ise evet olarak işaretlenmiş olması gerekmektedir. Hayır olduğu takdirde öğrenciler maalesef bu kaydı izleyemeyecektir. Ardından kaydet butonuna tıklayarak bu canlı dersi oluşturuyorum. Evet, sağ tarafta sanal sınıf başarıyla eklendiği ikazını aldım.
Hemen ikinci haftaya gidiyor ve bu dersin sanal sınıfının eklenip eklenmediğini kontrol ediyorum. Başarılı bir şekilde görüntülemekteyim. Evet, değerli öğretim elemanlarımız, bu videoda canlı dersin nasıl oluşturulduğunu gördük. Bir sonraki videoda canlı ders arayüzünün nasıl kullanılacağını ve canlı dersi nasıl yöneteceğimizi göstereceğim. İyi günler dilerim.